Yani esnafımızla, taksici esnafımızla vatandaşın arasındaki yaşanan olaylar, martı taksicilerle yaşanan olaylar. Şimdi öyle bir algı yapılıyor ki, ya ilk başta zaten bizim kendi esnaf arkadaşımız bu tahriklerden dolayı martıcılar bizim esnaf arkadaşımızı darp ettiği için bu olaylarla başladı. Teknolojik gelişmeler kullanarak esnafımızın ekmeğine ve alın terine göz dikilemez. Bu bahaneyle de meşrulaştırılamaz ve uygulanamaz. Uygulanırsa bunun karşılığı kanunlarımız nezdinde suçtur ve cezaya tabidir. Bakın arkadaşlar, ileri teknoloji diye benim bildiğim bu yazılımı yapacak yüzlerce, binlerce yazılım firmaları var. Fakat onlar ahlaklı olduğu için bu işe girmiyor. Yani biz bu uygulamaların hepsini kapattıracağız. Yasal olmayan korsan taşımacılığı Allah'ın izniyle bitireceğiz. Bu insanların alın terini ve emeğini hiçe sayarak yasal olmayan kazanç elde etmek ve ulaşım sektörünün dengesini bozmak büyük bir yanlıştır. Martı tag ve bu tür uygulamalar üzerinden yasal olmayan faaliyet göstererek esnafla toplumu karşı karşıya getiren, toplum nezdinde güveni sarsan ve telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğuracak bu uygulamalara dayanak yapılan faaliyetlerin ivedili şekilde erişimin kapatılmasını talep ediyoruz. Martı tag ve buna benzer uygulamalar üzerinden veya herhangi bir şekilde korsan yolcu taşımacılığı yapıldığında 2918 sayılı kanunun ek 2'ye 3A maddesi gereğince kolluk kuvvetlerince 46.392 TL idari para cezası yazılmakta ve araç 60 gün trafikten men edilmektedir. İkinci kez yakalandığında ise 92.784 TL'dir. Bu araçları yolcu olarak kullanan kişilere kişi başına 3084 TL idari para cezası uygulanır. Yolcular da ağır yaptırımlarla karşı karşıya kalmaktadır. Türkiye'de ticari yolcu taşımacılığının şartları 5362 sayılı Esnaf ve Sanatkarlar Meslek Kuruluşları Kanunu, 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu, 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu, 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu, 213 sayılı Vergi Usul Kanunu ve ilgili yönetmeliklerle çalışma şartları belirlenmiştir. Bu çerçevenin dışına çıkan her türlü ticari yolcu taşımacılığı korsan taşımacılıktır, hukuksuzdur ve cezai yaptırıma tabidir.
medyaankara.com.